Bunları yapıyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle beraber Secret oynuyorsunuz. Benim adım Veli.
Merhaba arkadaşlar, benim adım da Eymen. Hadi geçelim oyuna.
Evet. Onları kapat hemen. Onu kapat. Tamam, şimdi olur.
Bu olmaz mı? Bunu kapatmak. Tamam.
He, tamam oldu.
Arkadaşlar, ben size birinci Secret videosunda söylemiştim. Bir dahaki videoda iki tane kukla seçtim. Abone olursanız demiştim ama siz abone olmadığınız halde ben bunu çekeceğim çünkü ben de sıkılıyorum artık.
Evet arkadaşlar. Şimdi iki tane kukla alacağız biz.
Evet.
Onu öyle siliyorsun. Göstermiştik.
Evet, hemen.
Apple.
Arkadaşlar bu arada izlemeyenler bir dahaki video izlesin. Birinci Secret videosunu. Onda şöyle çıkarabilirsiniz. @Melesen yazarsanız bizi Ted Melesen yazarsanız çıkar arkadaşlar.
Ted Meleze.
Orada hemen videoyu izleyebilirsiniz. Bir ikisini vereyim.
Evet. Şimdi penguin çiçeği şimdi. Poo fish o güzeldi.
Hay fish var ya. Nerede o? Ben krabı aldım. Yengeç aldım.
Fish burada.
Ha tamam. Bunu da alalım. Tamam. Şimdi kodlayalım Meli.
Evet.
Ama ilk önce bir arka plan seçelim.
Evet, arka planı da seçelim.
Şöyle iyi, iyi durdu Meli. Arka.
Okyanus oldu. Orada fish, grab, yengeç falan var ya.
Evet, okyanus. Ben de öyle yapacaktım.
Şurada daha güzel bir tane okyanus vardı be.
Yok ya, ben onu sevmiyorum aslında. Şimdi kodlayalım. Evet, şöyle yapalım. Balığı sen kodla, ben de yengeci kodlayayım. Ha?
Tamam, ilk önce ben mi kodlayayım?
Evet, kodla sen.
Tamam. Şimdi ilk önce bu fishimize bir 10 adım git yapmamız lazım arkadaşlar. İlk önce ben böyle yapıyorum. Sonra buradan events'ten olaylar yani. Böyle space alıyoruz. Space'in Türkçesi boşluktu. Yani zıplamak. Şimdi space'e bastığımızda
Hayır, zıplamak değil. Oyunlarda öyle oluyor.
evet, böyle space'e basınca <laughs> yengeç ilerliyor.
Meli sen krabı kodlamışsın. Neyse sen onu kodla.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ben fişi kodlarım.
Şimdi sağından hello alalım. Hello, hello. Hani yanlış yere geldim.
Arkadaşlar Locks. Arkadaşlar bir dahaki videoda hello yapmış mıydık? Yok. Yapmamıştık.
Yapmıştık, yapmıştık.
Şimdi size bunu göstereceğiz arkadaşlar. İlk önce Meli bir daha Locks'u geçsin Locks'a.
Yapmıştık, yapmıştık.
Ne diyeyim?
Looks.
Arkadaşlar şu say hello for 2 seconds, yani 2 saniye boyunca hello diyecek. Ama say hello siz şey yapana kadar, bu bir bilgisayarı kapatana kadar hello diyor. Yani kodladığımız falan o gitmiyor. Hello diyor. Şey yapana kadar.
Arkadaşlar şimdi size bir şey gösterdim. Bu illa hello mu olacak? Hayır.
Aa, öyle bir şey mi var benim? Ben bilmiyordum.
Evet. İstediğiniz bir şey yazabilirsiniz. Bilgisayarınızdan tabii ki. İsterseniz telefonunuzdan, bilmiyorum.
Ben yazdım, yazdım. Böyle yapınca space.
Evet. Şu space R diyecek.
Aa!
Sen bunu
Mele ama şunu space yapma. Bak burada space var.
tamam, bunu başka yaparım işte. Boş ver. İlk önce bu R olmasın.
Diyor. Evet Mele, ben saçmalıkla önlem veriyorsam.
Merhaba mı yazalım? Türkçe.
Evet, Türkçe hello merhaba.
Merhaba.
Sen
Mera. Mera. Me, me, mera. Mera.
hayır Mele, merhaba. Merhaba olur mu hiç?
Merhaba. Mer, mer, mera. Mer.
Haba.
Mer. He.
Mer. Dur.
Mer. Yazdım ben R'yi. Şimdi. A.
El yazmamışsın.
Mer.
Ya Mele Mele bitir.
Mer. Yaf.
Mer.
Mer. Ha. Ba.
Sonunda.
Tamam, kaydet. Merhaba.
Şimdi space tuşuna bastığımız zaman merhaba diyecek. Tamam. Şimdi sen bunları kodladın ama bir sıkıntı yaptın. Şunu A yapıyorum El, tamam mı?
Tamam, al. Al hemen burada.
Şimdi arkadaşlar ben fişimizi kodlayacağım. Yani kodlayacağım. Yani balığımızı kodlayacağım. Ben de onu bir 2 seconds merhaba ya da ben sayı ekleyeyim. He, bunu da ben şey yapacağım. Sen nasıl buldun bunu? Sen nerede öğrendin bunu yapmayı? Ben bilmiyordum. Bana niye söylemiyorsun?
Şimdi öğrendim.
Ha.
Hı.
Tamam. Ben de bunu şey yapayım. Space'ten.
Anne.
Ben de B yapayım.
Anne güzel ha.
Şimdi merhaba. Dur, ne oldu? B değil mi? Heh. B. B.
Merhaba.
Şimdi bunu attığımız zaman arkadaşlar bu hala merhaba diyecek. Bu kadar yeter mi Mele?
Yeterli. Şimdi işte arkadaşlar isterseniz bunları ilk kişilikle yapabilirsiniz. Kendiniz böyle bir çizgi filmmiş gibi kontrol edebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, istediğiniz blokları koyup arkadaşlarınızı çağırıp tabii iki kuklayla Yok bilmem ne D, A, R o tuşlara basıp hareket ettirebilir, tabi istediğiniz tuşa basacaksınız siz.
Ha.
Hareket ettirebilir ve bir oynayabilirsiniz.
Mesela
Bir tavsiye benim bir kere yaptık biz.
biriniz solda, biriniz sağda. Siz sağdaki tuşlarla yaparsınız. Diğer kardeşiniz ya da arkadaşınız da soldaki yerde yapabilir.
Evet. Arkadaşlar bye bye. Bye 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 demeli.
Bay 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 bay.